Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Hiç büyük hayalleriniz varmış gibi hissedip onları gerçekleştirecek enerjiniz olmadığını düşündünüz mü? Yarın yaparım diye düşünüyorsunuz ama o yarın bir türlü gelmiyor. Harika şeyler yapmak istiyorsunuz ama başlamak bile çok zor geliyor. Bir kitap yazmayı, forma girmeyi ya da yeni bir şeyler öğrenmeyi düşünüyorsunuz ama onun yerine telefonunuzda geziniyor ya da televizyon izliyorsunuz. Neden böyle oluyor? Bu sonsuza kadar tembel olduğunuzdan değil, görevler çok büyük göründüğü için oluyor. Bir şey çok zor geldiğinde beyniniz hadi daha kolay bir şey yapalım der. Ama iyi haber ne? Bunu düzeltebilirsiniz. Tembellik sizin kimliğiniz değil, sadece bir alışkanlık ve alışkanlıklar değiştirilebilir. Hedef imkansız göründüğü için kaç kere takılıp kaldığınızı bir düşünün. Para biriktirmek istiyorsunuz ama her şeyden kısmak fikri size çok fazla geliyor. Ya da daha sağlıklı olmak istiyorsunuz ama her gün koşmak fikri sizi yoruyor. Önemsemediğinizden değil, beyniniz acıdan kaçıp rahatlık arayacak şekilde programlandığı için böyle ama beyninizi alt edebilirsiniz. İşte tembelliği bırakıp önemli olanı yapmaya başlamanızı sağlayacak üç basit adım. Birinci adım, işi küçültün. Büyük görevler korkutucu gelir, bu yüzden onları küçültün. Örneğin bir kitap yazmak istiyorsanız iki yüz sayfa yazmayı düşünmeyin. Bugün sadece bir cümle yazın. Küçük adımlar daha kolaydır ve sizi iyi hissettirir. Bunu dağa tırmanmak gibi düşünün. Zirveye atlamazsınız. Bir adım atarsınız, sonra bir adım daha. Hedeflerinizde aynı şeyi yapın. Küçük zaferler birikir. Bir başka örnek daha. Yeni bir beceri öğrenmek istiyorsanız, mesela gitar çalmak, bir günde tüm şarkıyı öğrenmeye çalışmayın. Sadece bir akor çalışın. Zamanla o küçük çabalar büyük sonuçlara dönüşür. Anahtar mükemmelliğe değil, ilerlemeye odaklanmaktır. İkinci adım, kolay rutinler oluşturun. İrade gücüne güvenmeyin. Rutinler oluşturun. İrade gücü tükenir ama rutinler işleri otomatik hale getirir. Örneğin, egzersiz yapmak istiyorsanız ayakkabılarınızı yatağınızın yanına koyun. Böylece uyandığınızda başlamak kolay olur. Rutinleri bisikletin yardımcı tekerlekleri gibi düşünün. Onlar bir şeyi doğal olarak yapabilene kadar işleri kolaylaştırır. Bugün başlayabileceğiniz küçük bir rutin nedir? Belki de her sabah bir yapılacaklar listesi yazmak ya da uyandığınızda hemen bir bardak su içmektir. Bu küçük alışkanlıklar yapı oluşturur ve ivme kazanmanıza yardımcı olur. Üçüncü adım, iki dakika kuralını kullanın. En zor kısmı başlamak, bu yüzden kendinize bir şeye sadece iki dakika ayıracağınıza söz verin. Hepsi bu. Kitap mı okumak istiyorsunuz? Bir sayfa okuyun. Odanızı mı temizlemek istiyorsunuz? Bir köşeden başlayın. Bir kez başladığınızda devam etmek daha kolay olur. Bu bir topu yokuş aşağı itmek gibidir. İlk itiş zordur ama ondan sonra top kendi kendine yuvarlanır. İşte size ekstra bir ipucu. Başladığınız için kendinizi ödüllendirin. İki dakikanızı tamamladıktan sonra küçük bir şekilde kutlayın.
Belki de en sevdiğiniz şarkıyı dinlemek ya da kısa bir mola vermektir. Ödüller başlamayı iyi hissettirir ve devam etmeniz için sizi motive eder. Gerçek şu ki herkes küçük başlar. Hayran olduğunuz insanlar da zorlandı ama devam ettiler. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Sadece başlamanız yeterli. Hayallerinizi bir ateş gibi düşünün. Şu anda bu sadece küçük bir kıvılcım. Attığınız her küçük adım ateşe yakıt eklemek gibidir. Yakıt eklemeye devam edin. Yakında kocaman bir ateşiniz olacak. Peki bugün o ateşi yakmak için ne yapacaksınız? Unutmayın, başarısız olmak sorun değil. Herkes başarısız olur. Önemli olan tekrar ayağa kalkıp yeniden denemektir. Başarısızlık, başarının zıttı değil, yolculuğun bir parçasıdır. Kendinize nazik olun ve ilerlemeye devam edin. Haydi işi basit tutalım. Eğer hırslı ama tembelseniz yapmanız gerekenler şunlar. Birincisi, görevleri küçük kolay getirin. İkincisi, rutinler oluşturun. Üçüncüsü, iki dakikalık çabayla başlayın. Hepsi bu. Mükemmel anı beklemeyin. Şimdi başlayın. Bir şey seçin ve bugün küçük bir adım atın. Hayalleriniz sizi bekliyor. Gidin ve onları gerçekleştirin. Ve şunu unutmayın. Mükemmel olmanıza gerek yok. Tutarlı olmanız yeterli. Düzenli olarak yapılan küçük çabalar bile büyük değişimler yaratabilir ama harekete geçmeden tutarlı olamazsınız. Bu yüzden bugün harekete geçmek için bunu izleyin.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.